Arkadaşlar ben Zelal Kılıç, soy ismim Kılıç. 14 yaşındayım. Artık size kız videoları atacağım. İsmi gireyim. Zelal TV. Ay. Olmadı. Kaydolalım. Tamam arkadaşlar, şöyle buraya çekeyim. Şimdi başlayalım. Tamam. İlk öncelikle kendime hayvan alacağım. Ama ilk önce şöyle hayvan yerine gideyim. Pet alma yerine gideyim. Bekle, bekle. Tam beni bekleyen, hadi. İsim verme. Kendi kendime başındayım birazdan. Arkadaşlar. Şimdi aldık. Şimdi kendimize pet alacağız. Bekleyin. Ben... Ay. Buradan mı alıyorduk? Sonra... Ay arkadaşlar ben bunu almam asla. 500.000 TL verip de bunu almam yani. Kendi kendime yani para yok. Biz arkadaşlar ben sizin gibi gidip ödeyip şey yapmıyorum, kazanmıyorum. Kendi emeğimle kazanacağım. 2.500. Şöyle 1515 ile açacağım. Bakın bu 45 TL. Bir de beyaz köpek balığı var, su aygırı var, fil var, tek boynuzlu at var, ateş tilkisi, mantiko, joker sadık dostunu alak. Ben buna 45 TL vereceğim. Ama burada kara kedi var, puk canavarı var, hayalet at var, renkli kedi var, zombi aksolot, kara ejderha. Bundan kaç tane kazandık? Bekleyin. Bir tane mi? Saçmalık. Hissi boş verelim. Bir tane, ben sandım 5 tane arkadaşlar. Şuradan sadık dosttan kendime. Bakın mesela burada kesin bu güzel değil bence bu petler. Ben ondan almayacağım. Burada 45 tane kızıl panda. Çikolata tavşan 125. Gerek yok. Paramız yetmiyor. 5. Bir tane daha alalım.
Ne yarayacaksa bir tane daha alalım. Ay bir dur be. Burada ne var? Burada da at var. Kahverengi köpek, serçe, gergedan, yaban domuzu, kara panter, tukan. Böyle petler var buradan. Yani ben güzel petler almaya çalışıyorum ama işte param yetmiyor. 7500'de burada puk, kedi, güvercin, su aygırı, domuz, kepibara, timsah, ornitorenk, ateş tilkisi. Ya bir tane de bundan alalım. Bütün paramı buna harcayacağım valla. Hiç acımayacağım. Ne yapalım yani? Diğer petler çok kötü. Ona vereceğim para. Ama vereceğim. Hadi bir tane daha satın. Aa, para yetmiyor. 1500 hala kalıyorum yani petleri çok kötü. Kahverengi kedi, tukan geyik, kara panter. Zaten kara panterin çıkma şans bilgisi kara panter %2 çıkmaz zaten. Gerek yok buna bence. Şöyle. Burada ateş, kar, kuş. Hadi buna veririm gitsin be. Of. Yeter arkadaşlar, yeter, yeter. Paramızı boşuna harcamayalım bu kötü petler için. Şimdi para kazanın. Okul sattık, o görevleri halledelim. Tamamdır. Tamam ya, yeter. Allah Allah, 10 kere çaldı ya. Ya Rabbim. Arkadaşlar. Of. Yeter oğlum. Ay. Crazy Rain. Sonra ev yapmaya gideceğiz. Sonra kendi görünümümüzü kaydedeceğiz. Onları halledeceğiz. Görünümü kaydedebilirim. Tipime bak ya. Midem bulandı. İnsanlara bakıyorum, bir de kendi tipime bakıyorum. İğrenç. Gitsene.
Ha, kazanacağım. Bekleyin siz. Kendi kendime baş... Ay! Düştü. <laughs> Allah kahretsin. Sen kimsin? Senin ismin ne oğlum? Sen beni geçemezsin. Sen bekle, ben seni geçeceğim. Kendi kendime... Ay! Rabiş. Senin ismin Rabiş. Bizim ismimiz de Zelal. Yani. Ne oluyor ya? Kendi kendime konuşuyorum. Şöyle şöyle. Oğlum mesela Toycu Elif ve bazıları Toca Boca şeyini indirmiş. Ondan böyle video çekiyor. Ben de dedim ben de bari Pakistan çekeyim. Benim onlardan neyim eksik? Yani onlar para ödeyip o şeyleri alabiliyor ama ben de para ödemiyorum maalesef. Gereksiz şeylere para ödemiyorum ama oynadık. 300 mü ya? Vere vere 300 verdin. Allah senin belanı versin. Hadi eyvallah, 8. olmuşuz. Kendi kendime. Bakayım ya, yeter. Ay bu nedir? Tamam, 4500. Şimdi bizden ne istiyor evlerimize? Evet, evimize bir şey koyacağız, sen merak etme. Şimdi ev halletmeye gidelim. 11 milyon TL'miz var. Güzel harcayalım. Ben evimi şu şekil bir şey düşünüyorum. Şunu alacağım. En ucuzu. Ay bak bu çok, ben bunu veremem sana. Kusuruma bakma. Bunu alacağım. 2 milyonluk bir ev. Hala onun eşyası var. Bilmiyorum, bir şeyleri var. Şimdi beğenelim bari kendimize. Evinde bir yeni beğenelim. Ay. Evi değiştireceğimi gittim evin içine girdim, Allah kahretsin ya. Ben de biliyorum canım benim. Ben çıkayım. Şuradan ev yerine. Şu ev. Okey. Şu evimize gidelim, şeyler arayacağım. Bakın paramız da az ya. İlk önce kendi görünümüm bence. Tipim çok kötü. Midem bulanıyor. Bari kendi görünümümü kaydedeyim de. Ay neden hayvan yerine girdim. Kendi kendine. Param yetmiyor valla. Oha, ben sana vereceğim para.
Abi her şey çok pahalı ya. Kadımcı bu mesela. Bari böyle biraz havalı bir görünüm kaydedelim. Ay bunun şeyi de var değil. Aa burada. Şeyi de. Bir tane böyle taç. Gerek yok. Boş şeylere. Kendi kendime başındayım. O 45. Çüş. 9000 valla sana veremem bunu. En iyisi normal bir tane ayakkabı giyelim. Şunu giyelim, bu da iyi. Sen böyle havalı bir gözlük de takalım, tam olsun. Ya böyle havalı olmamıza gerek yok be. Boş ver. Bunları almayacağım tabii. Böyle ucuz şeyleri alacağım. Ucuz ucuz. <laughs> Tam bana da ucuz yakışır. Ucuz şeylerden böyle. Ay ay. Bu güzel arkadaşlar. 2000 TL. Hepsi arkadaşlar 2000 TL zaten. 1000 TL'lik var. 1000 TL'lik de. Aa, bu ne zaten? Bu şimdi iğrenç. Hadi bu olsun. Çok kötü. Arkadaşlar ne yapayım ya? Para yok. Para olmayınca ne yapacağız? <clears throat> Şöyle. Şimdi maske. Maske takmayalım. Maske takmayalım kardeşim. Çanta olarak da böyle bir çanta takacağım. Şu bu şeyi de çıkarayım yani. Gözlük. Gözü de atalım. Bakayım ne kadar tuttu. <laughs> 4000. Çok iyi. Saçı da sonra yaparız. Bir yaşam tarzı yaşasın. Çok teşekkürler. Ama bana para çok ver. Bana para lazım. Seviye 2. Bu nasıl bir dans ya? Al, alalım. Bir parça mobilya al. Ben bir parça mobilya almadım. Sen bana verdin. Hadi. Şimdi kendi görünümümüzü şey yapalım. Tamam. Şimdi çok teşekkür ederim Mersi canım. O şeyin karşılığı. Şöyle. İlk önce boya yapalım bence. Boya. Kısmı nerede oğlum? Arkadaşlar evi halledip hemen geliyorum. Arkadaşlar evimi yaptım. Mutfak. Oturma odası.
Benim odam. Kızın odası diyelim. Hadi. Burada banyo. Hem banyo hem burada böyle ellerimizi falan yıkamak için bir şeyler var. Seviye 3'teyim bu arada. Param da 7 milyon 1800 TL falan kalmış. Şöyle arkadaşlar. Oldu. Çıksana. Gelelim. Şöyle bir şey koydum buraya. Saçımızı yapalım ya. Güzel bir görünüm kaydedelim. Bu nasıl bir görünüm ya? Paramız kaldı mı? Kaldı. Ay. Bunların yerinde bilmiyorum şu an. <laughs> Gelelim. Hadi oturmayalım. Ne gerek var oturmaya? Hadi güzel bir saç yaptıralım. Ay arkadaşlar. Bu güzel mi? Güzel. Yok gerek yok. 3 TL yok. Ben 15 TL bir şey de alacağım. Gerek yok kardeşim. 2 TL'lik. Ya of. Pembe pembe sevmem. Benim pembeyle aram yok. Böyle bir altın sarısı olsun. Hadi. 13. Bakayım kaç oluyor. Ay bu 3 T. 3 elmas mı? Hayır o zaman. Hiç güzel değil. Bu mavi olsun. Mavi seviyorum. Çok thank you. Şimdi biraz böyle yüzümüz, bilmiyorum nasıl bir şey yüzüm. Güzel bir tane yüz. Ha, bu da güzelmiş. Ay bu çok güzel. Tamam, şimdi güzel bir tane görünüm kaydedelim. Ay nereye gittim? Hiç de arkadaşım yok. Ay Allah kahretsin. Ay neden bekliyorum, görüme gideyim. Arkadaşlar ne giyelim? Hem bak para var, para bizde. Şöyle bizde. Sizde ne var? Şöyle buradan ay. Ay ben Türkiye.
Şu olsun. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var bizde her şey. Ay böyle beyaz mavi çok güzel oldu. Ama mesela bunu giyiyorlar, inanamıyorum. Bu ne? Çok iğrenç. Bu beyaz nerede? Beyazı ben çok beğendim. Olsun. Şapkaya gerek yok. Gerek yok. Gerek yok hiç. Ay bu çok pahalı ama ya. Kaç oluyor? Oha. Yok gerek yok hiç. Bak bunlardan var. Alalım bunlardan. Ha şu güzelmiş, bunu alalım. Zaten böyle. Ay. Ay böyle güzel. Böyle mavi mavi çok güzel. Para bizde, şöhret bizde. Ay bu da çok güzel oldu. Bu olsun hadi. Ama maviyi de seviyorum ben. Bu da çok güzel. Ya bu olsun ya. Of. Ay. Çekmiyormuşum şimdi. Ay böyle melek melek. Para bir... Ay ne oldu? Para bizde, şöhret bizde. Bu pahalı şeylere gerek yok. Hadi bu olsun arkadaşlar. Satın alalım. Ay çok güzel aldık. Sonunda. Ay görünüm kaydedin bari. Kaydedelim bari. Tamam. Tarzı yaşasın. 5 yaşında tarzı. Sağ ol. Ay. Arkadaşlar ikinci bölüme sizi bekliyorum. Görüşürüz. Beni takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Ay Allah. Arkadaşlar gitmeden bu hediyeyi de açalım. Kapatmadan. Sonra bu hediyeyi kapatmadan önce şu hediyeyi açalım, bakayım bize ne çıkacak.
Hadi bakayım. Bu ne ya? Çok kötü. Çok güzel bir şey bekliyordum. Arkadaşlar görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Ay nereye gittim? Bay bay.